Hocam öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkürler.
Sefa geldiniz. Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz.
De sağ olun.
Muhsin Tokuç kimdir?
Muhsin Tokuç 1947'de Göksun Hacı Ömer köyüne bağlı köyden dünyaya gelmiş. Küçüklük dönemimiz köylerde geçti. Daha sonra bazı hocalardan Kur'an-ı Kerim öğrendim. Daha sonra Kur'an kurslarında Arapça tedrisat yapan Kur'an kurslarında Kur'an-ı Kerim ve Arapça çalışmasını yaptım. Daha sonra 1964'te Şam'a gittim. Şam'da dini tedrisat yapan ortaokul ve lise kısmı özel bir okuldu. O okulun bir senelik dil öğrenmek için bir bölümü vardı. Oraya girmedim ben. Türkiye'den öğrendiğim bazı Arapçalarla sınava girdim. Özel okulun sınavına girdim. O sınavda ortaokul birinci sınıfına girdim. O özel okulun. O özel okulda 3 sene ortaokul, 3 senede 4 senede lise kısmı vardı bölümü. Onları bitirdik, okuduk orada. Daha sonra oranın diplomasını, Şam'daki özel okulun diplomasını aldıktan sonra o okuldan, bizim okuduğumuz okuldan Mısır Ezher Üniversitesi'nin kültür anlaşması vardı. O Suriye'deki okuldan aldığımız diplomayla Mısır'a, Mısır Üniversitesi'ne kayıt oldum. Mısır Üniversitesi'nde o okulun belli bölüm şeyleri vardı, anlaşmaları vardı. Belli bölümlerde anlaşmaları vardı. O da oradaki Suriye'deki aldığımız diploma notuyla bizim Türkiye'deki İlahiyat Fakültesine denk olan bir fakülteye, üniversiteye girdim. O üniversitede üniversiteyi bitirdim. Üniversiteyi 4 yıllık üniversiteyi bitirdikten sonra Türkiye'ye geri dönüş yaptım. Burası okuma şeyi.
Evet.
Türkiye'ye geldikten sonra 1973'te Türkiye'ye geri döndüm. Bizim o Mısır'da aldığımız üniversite diplomasıyla Türkiye'deki denklik o zaman yapılmıyordu. O ara bir iki sene diplomanın denge yapılması için bir süre geçti. Daha sonra diplomanın muadelatı yapıldı. Sonra Milli Eğitim'e müracaat ettim. Milli Eğitim'de müracaatı yaptım. O 1976-77 eğitim öğretim yılında tayinim Elbistan İmam Hatip Lisesi'ne çıktı. Elbistan İmam Hatip'te devam ederken 1976-77 dönemiydi. 78'de asker oldum.
Evet.
Askerliği yedek subay olarak İstanbul Tuzla'da yedek
Tuzla. Subay olarak.
subay olarak da Tuzla'da yaptık askerliği. Daha sonra kura çekti, Şırnak'a çıktı.
Hmm.
Geri kalan kısmını askerliğin Şırnak'ta bitirdim. Habur gümrük kapısına bakıyordum.
Evet.
Oradan terhis oldum. Memlekete geri askerliği bitirdikten sonra geri döndük. Askerlikten sonra tayin için müracaat ettik. Bu sefer Göksun İmam Hatip Lisesi'ne yeni açıldıydı. İkinci sınıf vardı. İşte Ömergil o zaman ikinci sınıf vardı.
Evet.
Göksun İmam Hatip'inde meslek dersleri öğretmeni olarak 17 sene Göksun'da kaldım. Mükemmel bir eğitim sistemimiz oldu.
Evet.
1995-96 öğretim yılında Maraş'a tayin istedim. Maraş, Kahramanmaraş İmam Hatip Lisesi'nde 2012'ye kadar devam ettik orada. Daha sonra emekli oldum. Emekli olduktan sonra kışın 2-3 ay Maraş'ta kalıyorum. Yazın da köyde evim var. 2 dönüm, 3 dönüme yakın bir bahçem de var. Orada vaktimi orada geçiriyorum şu anda.
Evet. Peki bu 17 yıllık Göksun'daki hocalığınız döneminde unutamadığınız öğrencilerle olan bir anınız var mı?
Ya onu çok da
Ve öğretmenlerle. Birini.
ya burada acı bir şeyler yaşadık. Burada o rahmetlik İmam Hatip'in müdürü vardı, Remzi Yiğit.
He. Remzi, evet, Remzi Hocam da rahmetli anıyoruz.
Çok mükemmel bir eğitimciydi.
Evet.
Döneminde mükemmel bir disiplin vardı.
Evet.
Hatta onun döneminde bakanlık müfettişleri geldi. Bakanlık müfettişlerin baş müfettiş meslekçiydi. O zaman şey vardı zaten 12 Eylül'den sonra bir sıkıntı durumda vardı.
12 Eylül.
Onun döneminde gelen bakanlıktan gelen müfettiş, özel olarak konuşuyoruz. Okulun eğitimiyle ilgili şeyler soruyordu. Ben cevaplandırdım. Hocam dedi hiç izah etmenin gereği yok dedi. O zaman.
Hı hı.
Siz dedi öyle bir öğrenci yetiştirdiniz ki dedi. Çantayla dedi bu okula girerken o eski şey bilirsin.
Hı.
Bu okula girerken dedi öğrencilerin hepsi dedi ceketlerini düğmelediler dedi. Ve o çarşı camisinde namazı kıldım dedi. Oradan gelirken dedi öğle vaktiydi. Öğrencileriniz dedi 10 metre ileride bizi gördükleri zaman dedi ceketlerini düğmelediler dedi. İşte eğitim bu dedi.
Peki hocam, öğrencilerle bir anınız var mı? Yani unutamadığınız, sizde iz bırakan.
Valla o çok da şu diye kestiremeyeceğim de.
Yalnız bu 35 sene, 35 sene 2 ay devam ettik.
Evet.
Bu dönemde en çok sevindiğim, en çok gurur duyduğum, yetiştiğimiz öğrencilerin değişik kurumlarda görevleri başında görmem beni en çok mutlu eden, beni en çok sevindiren husustur. Öğrencilerimiz müezzinlerden başla imamlar daha yüksek makamlarda, büyük yerde, güzel yerlerde görev yaptıklarını görünce en çok beni gururlandıran, sevindiren şey budur. Yani Göksun'da bayağı öğrenci yetiştirmişiz. Çok mutlu ediyor bizi. Onları çok seviyor. Onlar da beni çok seviyorlar. Çünkü biliyor.
Aynen hocam. Siz bizde iz bırakan öğretmenlerdensiniz. Yani bizler de sizlere gerçekten yön verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
O şimdi Ömer Akmaz benden uzun.
Evet. Evet.
Benden yaşlı gibi görünmeye başladı. Çarşıda, sokakta gördüğü zaman eğiliyor, elimi öpmeye kalkıyor. Ya Ömer yapma, sen benden uzun oldun. Olmaz. Diğer öğrenciler de aynı.
Aynen. Ama hocam gerçekten de yani 17 yıl Göksun gibi bir yerde öğretmenlik yapıp öğrencilerin gönlünde taht kurmak da çok zor. Sizin gibi nece öğretmenler geldi geçti ama bir Muhsin Tokuş dediğimiz zaman gerçekten insanlar böyle bir mutlulukla bakabiliyorlar. Yani bir şeyle, bak az önce yaşadım. Yan komşum Arif size olan saygısını, size olan sevgisini dile getirdi ve bir fotoğraf istedi. Yani bu çok güzel bir şey yani.
Evet. Yani öğrenciler gerçekten sevdik biz. Daha iyi olması için gece demedik, gündüz demedik, geceleri gezdik.
Evet. Evet.
Sigara içen, bir ara içen var mı diyeceğim. Yani en çok hemen hemen meslekçilerin içerisinde öğrencileri çok en fazla sıkıştıran benim ama ona rağmen seviyorlar. Keşke daha çok sevseydik diyorlar. Yani benim de en çok mutlu eden, beni sevindiren şey onları görevleri başında sağlıklı, sıhhatli olaraktan görmek beni en çok mutlu eden o oldu.
Görmek. Peki hocam babanla olan bir anın, bir hatıran var mı? Böyle sende iz bırakan.
Babam rahmetlik okur yazar değildi, çiftçiydi. Ama bu dini konuda bizim okumamız için bütün gayretini sarf eden birisiydi. Bu şeyi seviyordu. Kendisi okur yazar değildi ama dini konuda çocuklarının yetişmesini çok seviniyordum. Yardımı oldu burada olabildiği kadar.
Evet.
Yapabileceğini yaptı. 74'te evlendim. 4 tane çocuğum var. 3 oğlan, bir kız. Onlar da hepsi evlendiler. Görevleri başında. Şu anda köyde hemen hemen çiftçilikle uğraşıyorum diyeyim.
Ne güzel hocam. Yani yıllar, onca yıl öğretmenlikten sonra tekrardan çiftçilikle uğraşmak da bu şeyde güzel bir uğraş.
O yazın çok güzel oluyor.
Evet.
O zamanı geçiriyorsun. Yoksa camiye git gel.
Herkes yazıda falan derken o iyi oldu. O vakit geçiriyoruz orada.
Evet. Ama hocam ben geçen bir şey gördüm. Mesela camide sizinle ilk karşılaştığımda insanlar sizi bekliyor. Yani öğrencileriniz sizi görmek için, sizin hal hatırını sormak için.
Ya,
Yani ne mutlu yani böyle iz bırakmak da gerçekten çok onur verici bir şey.
nerede görseler, aynı saygıyı gösterler. Şimdi okulda bir an dedin de bir öğrenci yanlış bir hareket yaptı Göksun'da. Yanlış bir hareket yaptı ve öğrenci şöyle o şey yapan vururken kendisi hızlı şey yaptı. Dişinde kanadı.
Hı hı.
Öğrenci de bana vurdu diye kaçtı. Şikayet etmeye gitti. Müdür de o zaman rahmetli Remzi'ydi. Dedim valla çocuk böyle böyle oldu kaçtı dedim. Doktora gidiyor diye. Rapor alacak. Biraz hareketli birisiydi çocuk.
Hı hı.
Neyse sene son sınıfta 12. sınıftaydı öğrenciler. Rahmetli müdür onu duyunca babası geldi. Babasına dedi ki senin oğlunu burada mezun etmem dedi. Bu hocaya dedi karşı çıkan bir öğrenciyi burada durdurmam dedi. Tasdiknamesini vereceğim, nereye götürürsen götür. Ona ben dedim müdüre dedim ya yapma, senin yarısına geldik zaten son sınıf öğrencinin diplomasını ver bana. Yok dedi, vermem dedi. O öğrenci tasdiknamesini verdi. Liseye kaydoldu. Lisede mezun oldu. Bir iki sene geçtikten sonra bu Kandil Camisi'ne geliyor namaz kılmaya ikindi vakti. O çocuk 2 yıllık üniversiteyi bitirmiş. Yolda beni görünce önüme doğru geldi. Ramazanlıktı. Dedi bu bir pislik yapacak herhalde dedim ama dur bakayım diye biraz tedbirli şey yapınca 5-10 metre geride şöyle şöyle yaptı kendisi. Kafasını eğdi, yanıma doğru yaklaştı. Ben dedim, yani ismini vermeyeceğim.
Evet hocam.
Hayrola dedim. Hocam dedi senden özür diliyor. Hayırdır ulan yavrum sen dedim. Niye özür diliyor dedim. Hocam dedi. Biz seni anlayamadık dedi. Gençliğin verdiği dedi bazı şeylerden dolayı seni biz gerçekten anlayamadık dedi. Sen dedi bizim için yapmadın bırakmadın dedi. Okuttun dedi. Allah razı olsun senden dedi. Akşam yemeğini dedi lokantada beraber yiyeceğiz dedi. Vay yavrum niye böyle yapıyorsun? Hocam dedi biz seni sonradan anladık dedi. Okuldayken bu kadar değildi ama okulu bitirdikten sonra dedi senin ne kadar samimi olduğunu, babalarımızdan, annelerimizden daha çok emeğin oldu. Yetişmemizi istedin. Allah senden razı olsun.
Hocam peki buradan öğrencilerine herhangi bir mesaj vermek ister misin son olarak?
Hepsini çok seviyor. Hayatlarında başarılar diliyor. Hem bu dünyayı unutmasınlar, hem o bir alemin de unutmasınlar.
Ah, Allah razı olsun.
Ona göre hayatlarına devam etsinler. Ben razıyım, seviyorum hepsini.
Bizler de sizden çok razıyız hocam. Allah razı olsun. Katıldığınız için, bize bu fırsatı verdiğiniz için size ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ellerinizden öpüyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun sizden de.
Oldu.
Güzel oldu.
Sağ olasın.